Evet, güzel güzel çıpralarla başlıyoruz arkadaşlar.
Kabacılık.
Bu güzel çıpraların kilosunu üç yüz liraya açtım. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz Fikret abime gidiyor bir tane.
Yaz Fikret abiye. üç yüz beş çarpı beş.
Evet, geliyor gene güzel balığımız. Evet, geliyor geliyor geldi. Beyler bir daha şöyle yakından bakayım hayatım. Evet beyler, gene güzel çıpralı balıklar.
Kabacı abi.
Bunun da kilosuna üç yüz dedim. Bunun da kilosuna üç yüz. İndir yanıma. Evet beyler, gene güzel çıpralar devam ediyor. Bu çıpranın kilosuna da üç yüz. İki yerden üç yüz var.
üç yüz on.
üç yüz on geldi. Yaz abime üç yüz on tor balığı. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Güzeller geliyor.
Vidacılık.
Anam, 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 anam. Büyük ufalmış keratalar. Evet beyler, bunun kilosuna da bir yüzlük dedim. Bu lidakinin kilosuna bir yüzlük. Yaz abi, bir yüzlük gitti.
Geç abi.
Gel abi.
üç kilo abi. Zeki Galip.
Zeki Galip üç kilo üç yüz. Evet beyler. Bu, bu Meksiler kefalleri isteyen var mı?
Meksiciler.
Üç buçuk kilo. Olduğu gibi hepsine üç yüz dedim. Hepsine üç yüz.
Yaz Osman abi onu bana.
Yaz onu üç yüz.
Geç abi.
Gel abi.
Murat, Murat yaz abi.
Murat yaz, Murat yaz onun üstüne abi. Üç buçuk kilo. üç yüz abi. Üç kilo, üç kilo üç yüz.
Evet abi.
Evet beyler, gene güzel bir lidaki geliyor. Ay maşallah be.
Kınalı kınalı abi.
Kralı, bir de ben göreyim şu kralıları.
Gör abi kınalı.
Evet beyler, bu güzellerin kilosunu da üç yüz liraya açtım. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi bir tane üç yüz gidiyor.
Yaz abi. üç yüz.
üç yüz gelen peşin.
üç kilo.
üç kilo. Evet geliyor piştopan isteyenler. Bu güzel, bu güzel topanların kilosuna seksen lira veriyorlar.
Topancılık.
seksen doksan geldi. yüz geldi. yüz on geldi. Yaz abi, yüz on gitti bu topanlar.
yüz on çarpı beş.
Sabri.
Evet beyler, gene güzel lidakiler devam ediyor.
Evet abi.
Bu güzel lidakilerin kilosuna ey maşallah be.
Sabah suyu Deli Aya'nın balığı. Sabah suyu.
Bunun da kilosuna iki yüz elli dedim. Bu güzellerin kilosuna iki yüz elli. Burayı iki yüz elli. Yatır yanına abi.
Ezgi, Kopez. Sarpa olduğu gibi yazın.
Evet beyler, gopezli, iskorozlu, karışık bir balık beyler. Allah'ın kasanın güzelliğine bak. Pasta gibi sunulmuş vallahi.
Vallahi billahi. Evet.
Evet beyler, burayı böyle isteyen var mı? Olduğu gibi hepsine dört yüz dedim. Hepsine dört yüz. Koy abi aşağı.
Evet.
Evet. Ey be, pasta kutusunda çıplalar geliyor.
Evet. Mırmırlı, mırmırlı.
Mırı mırı her şeysi içinde. Bunun, bunun kilosuna da iki yüz elli dedim.
Kınalı.
iki yüz elliden fazla veren var mı? Torbalıya gitti iki yüz elli lirayla pasta kutusu.
Yaz beş kilo torbalı. Ay yavrum ya. Param olsa da ben de alsam şu.
Oh maşallah, altı nasıl altı ama. Altı, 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 altı.
Vallahi ben de alsam. Bakalım abi.
Evet güzel, altı da güzel.
Aynı abi. Altı üstü aynı abi.
Dört buçuk kilo güzel, güzel, güzel.
Aynı abi.
Evet beyler, güzel bu çıplalı balıklara. Burayı da üç yüz dedim kilosuna. Bunun da kilosuna üç yüz. Koy abi orayı.
Evet. Kabacılar. B. Halil.
Evet beyler, gene güzel çıplalar devam ediyor. Bunun da kilosuna üç yüz. üç yüzden fazla veren var mı? üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. Torbalıya gitti üç yüz yirmi lirayla.
üç yüz yirmi torbalı. Evet abi, son balığımız. Şöyle bir çıtırlarımız var. Bahar çiçekleri diyoruz buna.
Evet beyler, bu güzel lidakilerin kilosuna da iki yüz dedim. iki yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, iki yüz gidiyor bu.
Yaz abi iki buçuk. Evet.
beş yüz lira yapar. Evet. Peki. Almadı. üç yüz elli dedim bu falan diye üç yüz yirmi verdim, daha ufağını.
Sabah suyu balık o ya.
Daha ufağını üç yüz yirmi verdim biraz evvel.
Vallahi sabah suyu.
Yaz abi üç yüz lira.
Yaz abi üç yüz lira. Fatih. Bu da sabah suyu. En son gelen balık.
Güzel güzel balık var. yüz elli lira dedim ben ona.
Osman abi şunu iki yüz elli milyon istiyorsan.
Abi iki yüz elli değil bak. E, ha, üç yüz dedim ona da.
Abi duymadım abi, tabii unuttum abi. Okey tamam abi, teşekkür
üç yüz dedim. Ha, kaba balıklar.
Altı üstü aynı yani bak.
iki yüz elli bile veriyorlar sandım valla.
Yalanın varsa annem babam ölsün.
<laughs>
Ha.
Yaz abi onu da bana. Şunu.
Yaz abi.
üç yüz lira gelen B Halil üç yüz.
Beğeni üç yüz, dört buçuk kilo.
Her sabah seni seyrediyorum. Şu telefonu şuraya tuttu mübarek. Hep buraya tutuyor.
Fark etmiyor.
Unutuyor.
Yok yok, alışkanlık ya.
Unutuyor.
Yazıl Kasaka.
<laughs>
Şu balığa yazık oldu, kanalı çupra bu.
Evet beyler, şu öndeki lidakiye iki yüz yirmi lira veriyorlar. iki yüz yirmiden fazla veren var mı? iki yüz otuz geldi. iki yüz kırk geldi. iki yüz elli geldi. <laughs> Yaz abi iki yüz elli zaten.
Yaz iki yüz elli altı buçuk kilo deli ayhan.
Yerini, yerini buldu.
Ay maşallah. Nerede deli ayhan buranın?
<laughs> iki yüz elli dedim, iki yüz elli gitti gene. Değişen bir şey yok.
Altı buçuk kilo.
Evet beyler, burayı isteyen yok mu kopezli balığı? Evet arkadaşlar, kopezli balığı isteyen yok mu? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Evet, bir kilo yüz gram bu güzel çıprayla başlıyorum. Bu güzel çıprayı dört yüz liraya açtım. Evet beyler, bu güzel bir kilo yüz gram çıpraya dört yüz dedim. Burayı dört yüz. Yaz abi. Defte yaptık. Gerisi kolay. Evet arkadaşlar, onu şunu al abi, levrek koy oraya. Şunu al. Heh. Gene bir kilo yüz gram geliyor arkadaşlar. İki tane güzel mırmırımız. Bir tane levreğimiz var. Burayı da olduğu gibi üç yüz'e açtım. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz. Geç kalma abi. Sağıma gitti balık. Ayıkladık bile. Pişmeye gidiyor. Evet. Evet beyler. Bir kilo kabalidakinin yanında bir tane istavrit veriyoruz. Bir kilo kabalidakinin yanında bir tane istavrit veriyoruz. Burayı böyle olduğu gibi üç yüz'e açtım. Burayı üç yüz dedim. Evet beyler, bir tane istavrit bedava içinde. Burayı üç yüz. Aydası yok. Tut.
Şey, o köprüyü ver bakalım.
Köprüyü bırak sen ya. Gel bakalım şu güzel mercanları. Şurada aslanlar duruyor bak. Antenli bunlar. Nereye atıyorsun abicim? Elleri mi dondu? Güzel abim benim. Evet beyler, bir kilo yüz altmış gram geliyor bu güzel mercanlarımız. Ve burayı böyle olduğu gibi beş yüz'e açtım. Burayı beş yüzden fazla veren var mı? Ve yaz abi, beş yüz gitti balığımız sağ tarafımızda abi, abimizde. Evet beyler, gene güzel bir mercan. Bir kilo devam ediyor. Bu güzel antenli mercana da burayı da dört yüz dedim. Burayı dört yüz. Bu mercana dört yüz. Yaz abi, bir tane dört yüz gidiyor peşin. Şurada abimizde. Evet geliyor. Yine güzel bir mercan geldi. sekiz yüz kırk gram geliyor. Ve burayı olduğu gibi iki yüz elli dedim. iki yüz elliden fazla veren var mı? Yaz arkaya gitti iki yüz elli lirayla. Arkada iki yüz elli lirayla bu güzel balığımız. Evet beyler, tek bir tane yedi yüz gramlık bir çıpramız geldi. Bu güzel çıprayı böyle olduğu gibi üç yüz'e açtım. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, üç yüz gitti bu balığımız. Peşin para burada.
Evet beyler, güzel kabalar geliyor. Bir kilo güzel kabalarımız geldi. Burayı da üç yüz açtım. üç yüz burada. üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. üç yüz otuz geldi. Yaz abi üç yüz otuz gitti. Eşit para sol tribünler. Evet, levreklerimiz geliyor arkadaşlar. dokuz yüz gramlık bir levreğimiz geldi. Bu güzel levreğimizi böyle dokuz yüz gram geliyor arkadaşlar. Burayı olduğu gibi dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi dört yüz gitti dokuz yüz gram balığımız. Evet geliyor arkadaşlar, yeni balıklarımız devam ediyor. dokuz yüz altmış gram. Burada da bir güzellik var. Burayı da dört yüz dedim. Burayı dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi bir tane daha dört yüz gitti balığımız karşıda peşin. Ey maşallah geliyor dokuz yüz seksen gram. yirmi gram daha çoğaldı. Burayı da dört yüz dedim. Bu güzelin dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi dört yüz gitti bu balığımız da peşin. Tam karşında. Ey maşallah tam bir kiloluk gelen bu güzel balığımızı olduğu gibi dört yüz elli dedim. Burayı dört yüz elli. Bir kiloluk arkadaşlar. Burayı dört yüz elli. Bir tane ufağını ver abi. Kilosunu tamamlayalım. Evet beyler bir tane ufak geldi. altı yüz yirmi gram bekar işi. Olduğu gibi iki yüz dedim. Burayı iki yüz. Bu levreye iki yüz. Yaz abi iki yüz bekar işi de gitti. Buyur abim benim. Evet barbunlar geliyor. Bize mi kalmıyor? <laughs> Yapma ya. <laughs> Alalım abi. Hepsi ayrı ya işte abi. Evet beyler bu güzel bir kilo barbunu satıyorum. Burayı üç yüz elli liraya açtım. Bu barbuna üç yüz elliden fazla veren var mı? Yaz abi bir tane üç yüz elli gitti peşin. Şurada arada abi. Evet beyler gene güzel bir barbunumuz geldi. Gene güzel bir barbun devam ediyor. Burayı da üç yüz elli. üç yüz elli orada. üç yüz altmış geldi. Yaz abi üç yüz altmış gitti bu balığımız peşin para orada. Evet beyler birer kilo geliyor. Bu güzel bir kilonun da üç yüz ellisi var. Ey maşallah irilere bak nerede bırakmışsın ya irileri. Şu kırmızıyı koysana abi. Ey maşallah. Evet beyler bir kilo yüz gram geldi. Buraya da üç yüz elli dedim. üç yüz altmış geldi. üç yüz yetmiş geldi. üç yüz seksen geldi. üç yüz doksan geldi. dört yüz dediler. dört yüz on geldi. Yaz abi sol tarafa bak. Adam sırtında çocuk. Sırtında çocuk var. Kolayla. <laughs> Evet beyler çıpralarımız geliyor.
Evet, bu fazla gelecek, bir kilo üç yüz altmış gram gelen bu çıpralara. Olduğu gibi burayı dört yüz dedim.
Gel.
dört yüzden fazla veren var mı? dört yüz on geldi, dört yüz yirmi geldi, dört yüz otuz geldi. dört yüz kırk geldi, dört yüz elli dedi burayı. altmış dedi, yetmiş geldi burayı. seksen geldi. Yaz abi dört yüz seksen gitti bu. bir kilo üç yüz gram çipramız. Buyur abim benim. İkisi bir kilo yüz gram geliyor arkadaşlar. Burayı da dört yüzü açtım.
Yaz.
dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi dört yüz gitti. İkisi bir kilo gelen çipramız. Ey maşallah geliyor bir kilo. İkisi bir kilo iki yüz gram gelen bu iri çipraya. Olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? Yaz abi beş yüz gitti peşin para tam karşıda abim. Aslanım benim. Evet beyler, üçü bir kilo iki yüz gram geldi. Bu güzel balığımızın. Burayı da üç yüz elli dedim.
Yaz.
üç yüz elliden fazla veren var mı? üç yüz altmış geldi.
Yaz.
üç yüz yetmiş geldi. üç yüz seksen geldi. Yaz abi amcama gitti üç yüz seksen lirayla burada. Burada. Ey maşallah bir kilo iki yüz seksen gram geliyor beyler. Bu güzel levreğimiz. bir kilo iki yüz seksen gram. Olduğu gibi beş yüz elliye açtım bunu.
Yaz.
beş yüz elliden fazla veren var mı? Yaz soluma gitti beş yüz elli lirayla bu balığımız. Peşin para solda. Evet beyler, tam bir kiloluk bir balığımız geldi. Bu güzele de dört yüz elli dedim. Burayı da dört yüz elli. Bu levreye dört yüz elli. Bir kiloluk beyler. Burayı dört yüz elli. Ufağını gel abi. Bir tane daha peşin. Evet beyler, ikisi bir kilo iki yüz gram geldi bu balığımızın. Burayı olduğu gibi dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren dört yüz on geldi. dört yüz yirmi geldi. dört yüz otuz geldi. dört yüz kırk geldi buraya. elli dedi adam buraya. altmış geldi buraya. Yaz abi dört yüz altmış gitti bu iki balığımız burada. Evet ikisi gene güzel bir kilo iki yüz yirmi gram geldi, gene devam ediyor. Burayı da dört yüzü açtım. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi bir tane de dört yüz gitti bu balığımız. Geliyor abim. Şuraya elden ele. dört yüz geldiyse bu.
Bir tane de okkalı.
Okkalı mı? Evet bile dokuz yüz gram gelen bu güzel tek levreye olduğu gibi dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi dört yüz gitti dokuz yüz gram balığımız burada. Gelecek abi de geçti, kilosu doldu. Gelecek var balık.
Hepimizin.
Seyda. Evet beyler, güzel lidakiler geliyor. Porsiyonluk lidakiler geliyor. Bir tane daha atıyorsun abi. Evet arkadaşlar, güzel bir kilo iki yüz gram geldi bu lidakilerimiz. Ve buraya olduğu gibi üç yüz dedim. üç yüz orada, üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi, üç yüz otuz geldi. Yaz amcama üç yüz otuz gitti peşin para burada. Evet geliyor gene güzel lidakilerimiz devam ediyor arkadaşlar. Bir kilo yüz gram. Buraya da iki yüz elli dedim. iki yüz altmış geldi. iki yüz yetmiş geldi. iki yüz seksen geldi. Yaz abi arkaya iki yüz seksen gitti bu balığımız peşin para.
Evet, güzel lidakiler devam ediyor arkadaşlar. Dördü bir kilolar devam ediyor. Burayı da iki yüz elli dedim. iki yüz elliden fazla veren var mı? Yaz abi, iki yüz elli gitti bu peşin. Tam orada. Bu hepsini bu kasada uğraşmayalım bir daha ya. Anlarım ben, anlarım. Sen rahat ol. Evet beyler, kalabalık aileler iki kilo iki yüz gram geliyor. Ve iki yüz gramı saymadan geliyorum. Olduğu gibi beş yüz dedim. Hepsine beş yüzden fazla veren var mı? Yaz amcama, beş yüz gitti bu balığın. Bu lidakinin hepsi. Evet, iri çipralar geliyor arkadaşlar. Minik, minik balığı sevmiyor musun sen? Evet, dokuz yüz gramlık tek bir çipra geldi arkadaşlar. Bu güzel çipraya olduğu gibi dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, dört yüz gitti bu balığımız. Burada abimiz de. Evet, yeni çipralar devam ediyor arkadaşlar. yedi yüz seksen gram gelen bu çipraya. Burayı da üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, üç yüz gitti burası da, peşin para burada. Evet beyler, sekiz yüz gram geldi bu güzel balığımız. Burayı da üç yüz elli dedim.